Merhaba, Kutu Açılımı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki çatışma oyununu tanıtacağım ve bir tur sizinle birlikte oynayacağım. Hemen oyunumuzu açalım. Böyle bir oyunumuz var. Oynaya basıyoruz. Burada bir şey çıkıyor. İzin vere tıklıyoruz. Bazılarınız da çıkmayabilir. Arkadaşlar reklam çıktı. Ben reklam bitince hemen neyse gerek olmadı. Skip app'e basıyoruz buradan. Videoyu hızlıca atlayabiliyor. Arkadaşlar iki çatışma oyunumuz şimdi açılıyor. Oyun skordan geliyor. Çok ses vardı arkadaşlar. Şöyle biraz kısayım. Oyun az daha kısayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada Options Options'a giriyoruz. Ve burada bir şeyler çıkıyor. Burada. Tam şurada. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ha, tam şurada. Arkadaşlar burada bunların üzerine falan tıklayıp tuşlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Ben böyle kalsın. Ben böyle yapacağım. Pardon arkadaşlar, ben şöyle yapayım o zaman. Bu kalsın böyle. Ben tek kişi... Pardon arkadaşlar. Dizimle vurdum kameraya yanlışlıkla. Ben V, A, S, D ile oynayacağım. Ben Y ile bomba atıyorum. Şuradaki. Sonra T, Y ile bomba atıyorum. T ile de silahımı ateş ediyorum. Arkadaşlar şöyle kameraya ayarlayayım ha. Şimdi back menüye basıyorum. Arkadaşlar çok ses çıkıyor. Bir dakika ben ayrı kısmak istiyorum. Kıstım. Camping'e basıyoruz arkadaşlar. Ben Turnout S bunları falan tamamladım. Ben sizin sizinle birlikte baştan sona oynayacağım. Yani bir kişiyim bu. Bir dakika arkadaşlar. Bu hangisi? Bu mu? Bu, bu. Arkadaşlar bir dakika. Ben e, buna girmeyeceğim şimdi. Hmm, bir dakika arkadaşlar. Şöyle ben bir yapayım şunu. Ben bu taraftan yapmayacağım. Ben neyle vurduğumu bilmiyorum. O yüzden. Neyle vuruyorum ki arkadaşlar, ben onu anlamıyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Ha tamam anladım. Birle vuruyorum. Arkadaşlar ben nereye basıyorum ya? İki bomba atıyordu. Ben şunu unut, unutuyorum sürekli. Ee, bir. Ha bir vuruyoruz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar iki tıklamaya basıyoruz ve onu alıyor. Şöyle buna da basalım. Şöyle bomba attım ben. Şöyle sıktım. İki, iki kere sıkmanız yeterli oluyordur. Bunu bombayla öldüreceksiniz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bomba birdi değil mi? Yok. Ya ikiydi. Bombamı attım arkadaşlar. Attım, attım, attım. Ya öyle silah kullanmanıza gerek yok. Ben bombayla da direkt öldürdüm. Evet. Buradaki silahı alıyorum. Sonra bir adam geliyor. Onu, onu öldürüyorum. Böyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar ben S T A basıyorum. Ve ben bunu çıkarmak istiyorum. Ben bununla oynayacağım. Çünkü bu benim bildiğim tuşlar. A ve D ve T, Y. T, Y ile oynuyorum. Arkadaşlar tuşlarımı göstereyim. Bu A, V, W, S, D, T ile vuruyor, Y ile bomba atıyor. Evet arkadaşlar koltuğumu falan hazırlayayım ben. Şöyle start T, Y. Arkadaşlar bu e, biraz size zor gelebilir ilk olduğu için. E, ben hemen silahımı alacağım. Al, o aldı. E, benim bildiğim tuşlar olduğu için ben bunlarla kolay oynayabiliyorum. Siz hangi hangisini seçersiniz? Mesela pompalı çıktı, küçüldü o. Kutular bu arada arkadaşlar küçülme. Sizlerle e, birkaç tur oynayıp e, videomu hızlıca bitireceğim. Videoya like atmayı, Kutu Açılımı kanalına hala abone, abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, minigun aldım. Arkadaşlar benim e, en sevdiğim bir bölüm var. En sevdiğim bir bölüm var. Onu size göstereceğim. E, böyle silah silah almanıza falan gerek yok. Level atlıyor silahlarınız. Ne kadar adamı düşürürseniz, bunun gibi bir adamı buzlu bir yerde ne kadar düşürürseniz o kadar silahınız level atlıyor ve o kadar güçlü oluyor silahınız.
Mesela şu an dörde iki yeniyorum ben. dörde bir. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Siz de tatilde e, tatil değildi. Koronavirüs yüzünden okullar tatil oldu. Tatilde tatildeyim ben. Tatilde bu oyunu oynayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Heh, iki esto. Arkadaşlar ben onu bir bulabilirsem bir dakika. Back. Şey değil bu da arkadaşlar, bir dakika. Heh, bu. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Bakın level atlıyorsunuz. Çok güzel. Level. Bir dakika. Onlar niye iki kişi? Bu galiba farklı bir şey. Ha, level atlamıyorsunuz bunda. Başkasında atlıyorsunuz. Buna benzer birkaç daha birkaç daha oyun var. Yani bu oyunun aynısı. Aynı tuşlarla oynanılıyor. Ama sadece şeyi farklı. Ee, sadece e, oyuncuları farklı. Ghost var mesela oyunun sonuna göre. Oyunun sonuna doğru Ghost var, görünmez. Onu biz zor yendik e, abimle, abimle. Zor yendik yani, çok zor bir şey. Bir de mini, minik adam var. E, oyun bitene kadar minik. Biz onu e, bir yarım saatte yenmedik de bir on dakikada falan yendik. Normalde iki dakikada falan yeniyoruz. Ben tek kişi olduğum için normalde abim gelince iki kişi oluyoruz. Yani istersen oyuna bir kişi daha ekleyebilirim şu an. Göstereceğim ekleme falan, silah değiştirme. Ee, ben şu efektleri nasıl yaptım falan. Üzerimdeki ay kolum kapatıyormuş. Pardon arkadaşlar. O zaman ben şöyle oynayayım. Şöyle. Böyle de oynamak birazcık zor oluyor ama bir şey olmaz. Of, bu çok güzelmiş. Tamam arkadaşlar, vurdum. Mesela şu pembeyi öldüreceğim çünkü onun bir canı kalmış. Şöyle alayım onu. Pembe git git git. Evet arkadaşlar, pembeyi yok ettik. Ee, diğerini pardon arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buradan Exit Game'e sakın basmayın. Yoksa oyundan çıkıyor. Rescue'ye Rescue'ye basın. Bastım arkadaşlar. Devam ediyorum. İnşallah böyle kapatmıyor olur ha. Evet, kapatmıyor. Ee, üçe bire iniyorum. Yok, ikiye bir pardon arkadaşlar. Şöyle. Jetpack alayım. Uçtum uç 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 yeah. Arkadaşlar Ghost'u size göstereyim. Ee, Ghost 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 Ghost. Açmadık mı ki? Bu değil arkadaşlar. Back. Nerede?
Minal. Dediğim gibi arkadaşlar bakın Minal. Şöyle bakın hep minik dediğim gibi. Şöyle hep minik gördüğünüz gibi. Benden daha küçük yani. Ben şimdi bunu oynamayacağım. Ee, direkt yenmesine izin vereceğim beni. Hatta direkt kendim düşeyim. Şöyle efekt yapmayı göstereceğim şimdi. Böyle hemen şöyle. Arkadaşlar bu arada ben tuşlarla kendimi düşürüyorum. Normal, kendi gitmiyor. Ha, tamam o zaman kaybettik şimdi. Size nasıl efektli yaptığımı göstereyim. Mesela buna basalım. Arkadaşlar burada kendim de zaten oyunda gördüğünüz gibi karakterim var. Şu gözündeki siyah değil arkadaşlar. Kamerada gözükmüyorsa kırmızı. Hata basıyoruz. Burada bir sürü kafa var. Burada Finn'in kafası falan. Viking. Ben mesela e, bunu bir deneyeceğim. Bunu da şu, şunu deneyeyim. Fire. Hatta şu olsun. Bu buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Bir dakika arkadaşlar, ben melek olacağım. Kafamda melek olsun. Şöyle. Arkadaşlar altın silah en güçlüsü şu an. Bir dakika. Aa bir dakika. Ha altınla galiba bu çok eşit de bilmiyorum. Bu bunu yeniyor şu an en üstte. Şurada. Ee, bu onu yeniyor. Bu onu yeniyor. Yine bu onu yeniyor. Ee, sonra ha eşit evet arkadaşlar. En güçlüsü şu an olarak bu. Buradan e, süper gücünüzü seçebilirsiniz. Ee, mesela buradan ördeği seçelim. Ördek neymiş ona bakalım. Ben hiç ördeği kullanmadım arkadaşlar. Ha ördek fırlatıyor bomba yerine. Çok güzel bakın. Yoksa ördekler de mi saldırıyor? Bilmiyorum. E, evet. Arkadaşlar ördekler size yardıma geliyor galiba. Bir dakika. Şöyle kolum kapatıyor. Şöyle kapatıyor mu? Evet. Arkadaşlar ben mecburen böyle oynayacağım. Ördek fırlatıyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Ördek fırlatıyorum. Böyle mesela fırlatayım. Ben de uçuyorum yalnız. Gidiyorlar sonra fırlıyor. Neyse.
Neyse, bu videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar, videomuza like atmayı, kanalımıza halen abone değilseniz abone olmayı ve kutu açılımı kanalına yorumlar yazmayı, yorumlar yazana da ben kalp bırakacağım arkadaşlar. Yorum yazmayı unutmayınız. Arkadaşlar, ben şimdi bir oyun daha çekeceğim. E, hepiniz mutlulukla kalın. Bay bay, sizi çok seviyorum.